Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol yeni projede Melis Sezen ve İrem Helvacıoğlu ile partner oldu. Instagram hesabından paylaşılan bu görüntüleri YouTube kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.